Mimikleri ve vücut hareketleriyle insanı en iyi taklit eden robot olarak tanıtıldı.
Şaşırıyor, gülüyor, konuşuyor. İngiltere merkezli bir teknoloji şirketi tasarladığı yeni insansı robotu tanıttı. Robotun videosu sosyal medyada viral oldu. Ameca isimli robotun jest ve mimiklerinin oldukça gerçekçi olması büyük ilgi çekti. Ameca komutlardan bağımsız olarak kendi kendine aksiyon alamıyor. Ancak robot gerçekçi vücut hareketleri yapabiliyor. Bir insan gibi şaşırıyor, gülüyor, kendi hareketlerini dikkatlice inceliyor. Ameca şimdiye kadarki en gerçekçi insansı robot olma iddiasını taşıyor. Robot ilk kez iki bin yirmi ikide Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenecek bir teknoloji fuarında sergilenecek.
Türkiye'nin yapay zeka alanında atabileceği adımlar İstanbul'da masaya yatırıldı. Yapay Zeka Platformu'nun düzenlediği panelde akademi ve iş dünyasının bu konuda çalışma yapan önemli isimleri bir araya geldi. Özellikle akademisyenler Türkiye'nin bu konuda dünyayla nasıl yarışabileceği konusunda görüşlerini paylaştı.
Geleceğin teknolojisi yapay zeka. Dünyanın gelişmiş ülkeleri tüm iç dinamiklerini yapay zeka teknolojisine göre yeniden yapılandırmaya çalışıyor. Türkiye'de son zamanlarda bu teknoloji konusunda önemli adımlar atılmaya başlandı. Akademisyenler, iş dünyası ve kamu kurumlarını bir araya getiren Türkiye'nin yapay zeka platformu kuruldu. Platforma bağlı paydaşlar, Türkiye Bilişim Vakfı ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nin öncülüğünde düzenlenen panelde bir araya geldi.
Bir kere yani yapay zekanın tam olarak ne olduğunun doğru anlatılmasına aracılık edeceğimizi düşünüyorum.